YouTube tayfa hoş geldiniz. Bu introyu 20 kere yaptım galiba. Mannequin oynayacağız. Bu oyunların hepsi kümülatif sıçarsam sabifliyorum konseptin içinde. Sıradaki oyun diye. <coughs> Ay. Hastayım da biraz. Lan araba benim. Bu nasıl yol ya? Benzinlik. Bunda da mı basket atacağız lan yoksa? Ha. Araba değilmişim ya. Öf. Çok açık ses bir saniye. Flash F. Tamam. Benzin bulup gideceğiz. Hazır mısınız? Yeni görev. Etrafa bak. Ayaklarım var! Milletin mektuplarını okuyoruz. Sapık kız biz herhalde. Ha, iyi ki burada yazıyormuş. Tezeklerin yanında anahtarlar varmış. Tezekler nerede? Fertilizer bunlar değil mi? Aha. Çok gizli vallahi. Hehe. Biz niye arabayla rastgele bir köy evine gelip köy evini soyup benzin kaçakçılığı yapmaya çalışıyoruz ki burada benzin kaçırmaya. Korku oyunları herhalde. Karakter bir böyle bir kayıyor sürekli bir. Okey. Öyle bir gün bu da yani. Bu oyun oynayışına göre kısa ama beceremezsin zor. Deme işte. Bunu deme bunu. Tamam. Tamam, ışıklar yok zaten. Heh. Breaking Bad göndermesi.
Benzin var mı? Pardon. Kapıyı hiç konuşuyorsunuz, benzin var mı? Benzin var mı? Benzin var mı? Alo. Alo. Benzin var mı? Alo. Benzin var mı? <clears throat> Aha, Breaking Bad göndermesi gene. Don't look door. <coughs> Don't look door. Alo. Benzin var mı? Abi kaç katlı ya? Her kapı, her ev. New objective. Find the key to enter. Kapının anahtarını bul. Lan ışıklar yandı. Bu ev eskiden böyleymiş chat. Ve yemem abi ben bu numaraları. Şşt. Anahtar nerede ki? <laughs> Biraz sıkıntılar yaşıyorum kapı açma konusunda ama. Korkmadım ha. Bak bilerek kendimi fake korkutup gerçek korkudan.
Abi alt çizgi abi alt çizgi abi alt çizgi diyor ki şunun adını bilenler bir kalp atsın öf hay maşallah.
Aaaa! Kata çıkıyoruz. Allah Allah. Bunun adını bilenler. <clears throat> Bu ne bu oda ya? İn aşağı. Babamın tatile gidiyoruz diye getirdiği yer. Aha. Ya siktir git ya. Ben bu oyundan hayatta korkmam, size söyleyeyim. Ben fısıltılı şeylerden korkmam. Aa, ananı sik.
Nerede abi anahtar ya? Aha. Anahtar. Konuşmak istemiyorum deminki olanlarla ilgili. Ya ben ters bisiklete çok kilitlendim. Acaba dedim bisiklet hayali bir şeyden dolayı mı ters? <laughs> Ya cümlem bitmeden yedim ya. Uf. Daha söz vermeyeceğim hiçbir. <clears throat> Ama bak şöyle bir şey var. Bir jumpscare yedikten sonra bir daha korkmuyorsun oyunlarda. Fark ettiniz mi onu? Hani bir kere o korkuyu atınca artık şey gibi, denize girmek gibi böyle. Sevgili... Fotoğrafı indirdiğimiz anda sıçtık. Sevgili John, sana uzun süredir mektup yazmadım. Ama gerçekten bunu okumana ihtiyacım var. Bu evde garip şeyler oluyor. Dikiş odamda geceleri sesler duyuyorum. Objeler kendi kendine hareket ediyor. Işıklar yanıp kapatılıyor bir anda öyle. Neyse. Çok fazla kabus görüyorum bu aralar. Abi benim odamda bir tane dikiş odasında bir manken var. Bak o çok garip. Uçuyor falan, bir şeyler oluyor. Benim arkamda koşan, bana yaklaşan bir şeyler gördüm. Arkamda önümde de hiçbir şey beni takip etmiyordu bir anda. Sonra bir anda heykel şey geri gitti manken. Ben yaşlı ve yıkığım. Ve kalacak cesaretim de yok. Korkuyorum. Başka bir yere gideceğim. Kendine dikkat et. Babaannen. Şimdi sıçtık. Babaannede niye evin blueprint'i var ya? Bu beni mi takip? Onun da en kralı yaşandı be. Mankenler tarafından takip edildik. Bir tane oyun vardı öyle. Fear. Şeydi. Layers of Fear 2. Onu da mankenler yapıyor değil mi? Berbat da oyun ya. Bu ne peki? Ben de manken fobisi yok ki. Oyundan... Aha. Aldım levye. Lan! Lan! Yeni görev, evden kaç. Ne ol? Ya bu ses ne?
Kapı kapanacak. Başka kaç... Lan kapıya sıkıştım. Ne? Niye? Niye? Hayır, nasıl nasıl? <coughs> Abi mankene bakmak lazım hep de. Şimdi anlamadım. Demin bakınca yani demin ben gezdim, eğlendim, hiç bir şey yapmadı. Korktum sayayım mı? Hayır lan, korkmadık ya. <clears throat> Gel gel. Tamam. Sıkıntı yok. Gözüm üstünde lan. Okey. Hı? Hı? Başka manken yok değil mi chat? Başka kaçış. Ben şimdi ayarı vereceğim bak ona, izleyin. Şimdi levye ile yukarı çıkamıyor muyum ben? Yok. Bu patladı. Kilere iniyoruz o zaman. Şşt! Dur lan. Gel. Kim o? Oyunun sesini biraz kısacağım ya. Sinir oldum. Gemi borusu. Zunk. Zunk. Çıkamıyorum evden ya. Aha. Gelme lan.
Aa! Yeni görev. Benzinliği bul. Benzinliği nasıl bulayım? Bu ne bu bir sesler çok korkunç ya. <coughs> Of. Aa. Okey. Benzinlik nerede? Ne bu? Kayıp, kayıp, kayıp. İleri yürüyor mu? <coughs> Aha benzinlik. Ya biz zaten benzinlik tabelası görüp <coughs> Don't look doğru yani. Ay. Aha. Benzinlik. Aa. <coughs> Bidon bul diyor. Bidon. <laughs> Manken gelecek diye çok korkuyorum şu an. Bidon. Bidon çok komik bir isim değil mi? Ne bu? Açılmadı mı? Hı. Aldım bidon. Aldık bidonu. Bak. Takip etmiyor değil mi? O paranoyak oldum ya. İnanamıyorum. <clears throat> Bidon doluyor. Ya siktir git kardeş ya. Hı. Ya başka mı? Ya başka varsa? Ya tek manken bu değilse? Ha chat. Aa! Ne korktum? Neye korktuğumu ben de bilmiyorum. Manken nerede? Abi invisible duvar koymuşlar oraya, tamam mı? Bak geçilemeyen duvar yapmışlar. Ona böyle bir olunca bir şey oldum yani. Kardeş. Benzini alıp gideceğim. Tamam mı? Biraz daha gelsin. Çok hızlı geliyor mu ki bu ya? <clears throat> Aa! Okey chat. İşler çok kötü. 3 tane, 4 tane, 5 tane var. Terk edilmiş manken fabrikası. Koşam...
Nasıl ya? <clears throat> Nasıl ya? Battım ya. Kaç kere korktum ben. <coughs> Battık ya. Hayır ya. Tamam, daha korkmayız zaten. Ben kestirmeden gideceğim bak şimdi, biliyorum. Hı. Çok kötü bir taktik, çok kötü bir taktik. Bekle, ses kasmam lazım da. Bu arkadaki zungu zungungu zungungu, şunu bir kapat ya. Hiçbir şey durmuyorum. Yürüyen kim yürüyor, kim ne yapıyor? Zungungu. Ha? Tekne kornası gibi. Fuck it. Çok korkunç. Korkunç değil yani. Gergin. Ah. Senden hızlı değiller mi? Ben o zaman yardırayım şöyle. Yoda hani benden hızlı değillerdi? Arada dön bak infosu. Yani Yoda şimdi... Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu sefer şöyle çapraz yardırsak diyorum. Yola hiç çıkmadan. Kaç tane var ki ya?
Las diyor ki skill issue.
<coughs> Kardeşim seni de bekliyorum. Dünya Mannequin Scary Horror Game Competitive Gameplay turnuvasında.
İzle şimdi. Check it out. Burada bir tane piç var, önümü kesecek. O çok sıkıntı. Aha. Dangalak.
Patrick Durdan diyor ki az hamam edelim, sürtüştürem ben sana, keseyle sabunu, rahat etsin ciscanlar şarap içirem ve ıslatıp geçirem.
Sus! Sus! Nasıl? Geliyorlar. Arabayı da geçemezler yani. Abi şükürler olsun ki kaçmak.